Düşündüğünüz kadar zor değil. Çok cüzi, çok inanılmaz bir kampanya sistemi var Ev Yap'ta. Bu yeni yeni girdi. Artık biraz sonra açıklayacağız ama madem bu kadar ürünü siz fabrikanızda gerçekleştiriyorsunuz, bunun imalatını yapıyorsunuz.
Biraz sonra açıklayalım onu.
Fabrikadaki yetkilimiz kim?
Fabrikada firma yöneticisi olan Fatih Doğru Bey'le görüştüğünüzde, gittiğinizde o size orada yardımcı olacaktır.
O zaman biz şöyle yapalım.
Tabii.
Biz hemen Fatih Bey'in yanına gidelim.
Hemen.
Fabrikadaki çalışmalarınızı bir görelim, gösterelim.
Tabii tabii.
Onun da seyircilerimize anlatmak istediklerini alalım.
Hı hı.
Sonra tekrar buraya döndüğümüzde inanılmaz çeşitlerin tanıtımında tekrar birlikte olalım.
Ve kampanyamızı da bahsedelim.
O zaman Emko'ya kadar uzanıyoruz sevgili seyirciler. A'dan Z'ye Ev Yap'ın üretim merkezine, fabrikasına gidiyoruz. Bu görmüş olduğunuz ürünlerin nasıl üretildiğini Fatih Bey'den bilgilerini alıyoruz. Sevgili seyirciler, A'dan Z'ye Ev Yap'ın firması tabii ki sadece satış reyonlarıyla değerlendirilecek bir firma olmadığını söylemiştik. Şimdi kısa bir jenerikten sonra Emko'daki A'dan Z'ye Ev Yap'ın imalathanesini ziyaret ediyoruz. Fatih Bey'le birlikteyiz. Efendim kolay gelsin işler diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Şimdi Ev Yap'ın içerisinde insanların böyle çok beğenisini kazandığı o güzel koltuk takımları ve mobilya gruplarının birçoğu burada üretiliyor.
Evet.
Buradaki çalışma sistemlerinizi bize anlatır mısınız? Yani bir koltuk takımında veya bir mobilya çalışmasında sizin için öncelikli işler nelerdir? Siz kaliteye önem veren bir firmasınız.
Evet.
Bunlara nasıl dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir çalışmadır buradaki?
Şimdi bizim çalışma sistemimiz şu şekilde. Müşterimiz mağazamıza geliyor. Ne istediğini mağazadaki arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde ilgileniyorlar. İşte renk ayrıntısı, kumaş detaylarına kadar. Biz de burada elimizden geldiği kadar titiz bir çalışmayla onlara en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yani müşterimizin istediği her türlü modeli burada çıkartmak mümkün müdür?
Yani ne isterse, hemen hemen ne isterse her şeyi yapabiliyoruz.
Bu koltuk takımı ve mobilya konusunda sınırımız yok diyorsunuz.
Koltuk takımı ve mobilya konusunda sınırımız yok. Özel olan her şeyi yapabiliyoruz.
Şimdi burası 3 bölmeden
Evet.
3 bölme diyebiliriz buraya.
Hı hı.
Bölmenin bir tanesinde şu anda bulunduğumuz yer koltuk imalatı.
Koltuk atölyesi.
Arkadaşlarımız biraz sonra görüntülere verecekler.
Hı hı.
Koltuk imalatının dışında mobilyaların üretildiği bir bölümümüz var.
Mobilya atölyesi. Evet.
Orada da yoğun bir çalışma var.
Hı hı. Evet.
Tabii ki her türlü mobilyayı üretmek adına gerekli olan her şeyi aynı anda bulma şansına sahip olduğumuz bir yer.
Her şey mevcut. Evet. Evet.
Tabii burada hem üretilen hem de mağazanızda satışı gerçekleştirilen diğer ürünlerin deposu da burada.
Deposu da burada. Üst katımızda komple depodur. İşte yataklarımız, bazalarımız, sandalyelerimiz, Stoğu bulundurulması gereken her şey yukarıda mevcut.
Zaten bunlar da gerekiyor galiba sizin sektörünüzde.
Evet.
Çünkü eve ihtiyaç olan her şeyin aynı anda satılabildiği bir mağazadan bahsediyorsak.
Evet. Özellikle yaz mevsiminde işlerin yoğun olduğu zamanlarda stok önemli.
Şu anda mağazanızda az sonra bizlere mükemmel bir kampanyadan bahsedecek. Sizin bu kampanyadan bilginiz var mı?
Evet. Bilgimiz var.
Ama sizden almayacağız tabii ki.
Tabii ki.
Bunu programın sonuna seyircilerimizin sürpriz olarak hazırladığımız bir kampanya. Mağazanızda onu geniş çaplı bir şekilde anlatacağız.
Evet.
Ama sanırım buradaki çalışmalarla ilgili seyircilerimize anlatmak istedikleriniz vardır. İnsanlar koltuk alırken, mobilya alırken nelere dikkat etmesi konusunda da sizden ipuçları alalım.
Şimdi en önemli dikkat etmesi gereken şimdi koltukta mesela süngerdir.
Evet.
Çünkü zamanla yaylı kanepelerin yayları atar. Ama süngerde yaylı kanepelere göre daha dayanıklı bir şey mevcuttur. Yani daha dayanıklıdır yaylı kanepelere göre sünger.
O süngerin dansiteleri falan da önemli galiba, değil mi yani?
Evet, mesela 32 dans sünger piyasadaki en iyi süngerdir şu anda.
Evet.
15-20 yıl hiç çökmeden kullanılabilir.
Mobilyaları biz tanıtırken orada birçok kumaş ve deri çeşitleriyle mobilyaların kaplandığını gördük.
Evet.
Kimisi işte silinebilen özelliklere sahip, farklı farklı özelliklere sahip, renklere sahip birçok kumaş.
Evet.
Bu kumaşları tabii müşterinin tercihine göre değerlendiriyorsunuz ama sizin mesela bir imalatçı olarak seyircilerinize önerdiğiniz son günlerin popüler kumaşları hangi kumaşlardır?
Mutlaka. Tay tüyü kumaşlar var şimdi ithal.
Evet. Siz de çok fazla kullanıyorsunuz.
Tay tüyü deseninde. Bizim de en çok kullandığımız, piyasada da en fazla tüketilen kumaş o. Şu anda o gidiyor yani.
Evet. Taytüy kumaş şu anda en çok gündemde olan.
Tay tüyü kumaş. Silmesi, temizlemesi kolay. Evet.
Deri konusunda da galiba oldukça revaçta koltuk takımlar için bahsedecek olursak.
Evet. Genelde kol kısımları ve ön klapaları sadece deri kaplanıyor koltukların. Ama biz deriden çok kumaşı tercih ediyoruz.
Daha mı ideal oluyor? Tercih ediyoruz ama yarısı kumaş yarısı deri olan çalışmalarımız da var.
Tavsiye ediyoruz daha doğrusu. Mutlaka var. Evet. Müşterinin talebine göre de oluyor.
Biraz da mobilya konusundan bahsedeyim. Mobilya alırken şimdi artık günümüz mobilyaları hem kullanışı açısından hem de sağlamlığı açısından ön planda olması isteniyor.
Evet.
Sizin de ürünlerinizi kontrol ettiğimiz zaman bu özellikleri görüyoruz.
Evet.
Birçok özelliğe sahip yeni yeni modeller üretiyorsunuz.
Evet.
Son günlerde galiba kapak konusunda da raylı sistemler daha fazla.
Raylı sistemler daha fazla. Şimdi mobilya bölümünde sürgü kapaklar daha revaçta. Çünkü evler artık küçüldü.
Sorun olmuyor değil mi bu sürgülü kapaklar, yani zaman içerisinde deform olma durumu falan?
Yok, bizim zaten ürünlerimizde 2 yıl garanti var. 2 yıl içerisinde bir sorun olduğunda biz ilgileniyoruz. Ama şu zamana kadar da hiçbir şikayet almadık.
Gerçekten burada yapmış olduğunuz çalışmaların tamamı kayda değer çalışmalar.
Evet.
Bir insanın kendi imalinde bulunduğu ürünleri satabilmesi daha iyi garanti, daha iyi insanlara anlatabilme özelliğine de sahip.
Evet.
Başkasının malını satmaktan daha farklı değil mi?
Yani şimdi başkasının malını sattığımızda sorunlar yaşıyoruz mesela.
Mal aldığımız firmalar bize karşılığını gideriyorlar ama müşteri bu durumda mağdur oluyor. Mesela paketi açtığında elemanlarımız müşterinin evinde çizik olan bir ürünün değiştirmesi belki bir 15-20 günü buluyor.
Evet.
Ama kendimiz imal ettiğimiz için bu süre en fazla 3-4 gün içerisinde gideriliyor yani.
Şimdi diyelim ki mağazanızdan size bir sipariş geldi. Dediler ki işte bir koltuk takımı beğenildi. Bu koltuk takımının işte renkleri şöyle olacak.
Hı hı.
Şurası deri, burası kumaş olacak.
Evet.
İşte ayakları şöyle, modeli böyle olacak diye sipariş size geçti.
Hı hı.
Günümüz itibariyle söylüyorum. Ne kadar zamanda bir koltuk takımının yani size sipariş verdikten sonra teslimatı gerçekleşir?
En fazla 10 gün sonra.
10 gün sonra.
Evet.
Mobilya konusunda mesela diyelim ki bir yatak odası takımı
O da aynı şekilde 10 gün içerisinde teslim ediyoruz.
10 gün içerisinde.
Hı hı.
Bu yaz kışa göre değerlendirirsek fark eder mi?
Şimdi biz onu müşterilerimize yaz döneminde işlerin yoğun olduğunda belki müşterilerimize iş yoğunluğundan dolayı sipariş bile alamayabiliriz. Ama
Onun için aceleci olmakta biraz fayda var galiba.
fayda var, evet.
Özellikle bu yaz veya bahar aylarında düğün düşünen, evini değiştirmek isteyen, mobilyasını değiştirmek isteyen dostlarımızın bu süreçten iyi faydalanması gerektiğini düşünüyoruz ve siparişlerinizi şimdi vermek büyük avantaj.
Büyük avantaj.
Fatih Bey, ben size ve buradaki ekip arkadaşlarımıza çok, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
A'dan Z'ye Ev Yap mağazasının diğer çalışmalarını büyüteç altına almak üzere tekrar mağazamıza dönüp oradaki çalışmaları seyircilerimizle paylaşmak üzere orada olduğumuzu bir kez daha söylemek ve size hayırlı işler dilemek istiyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, burası A'dan Z'ye Ev Yap'ın imalathanesi. Burası Emko'da. Burada hem imalat var, hem depomuz var, hem de nakliyatların gerçekleştirdiği bölümler var. Biz buradaki çalışmalarımızı sonlandırıp A'dan Z'ye Ev Yap'a geri dönüyoruz. Fabrikadaki görüntülerinizi de izlemiş olduk. Gerçekten biraz önce göstermiş olduğumuz o mobilyaların nasıl çalışıldığını, nasıl bir gerçekleştiğini de üretildiğini görmüş olduk.
Üretildiğini görmüştünüz.
Ama tabii ki mobilya sizin işinizin bir parçası.
Tabii.
Mobilyanın yanında bir evin ihtiyacı olan olmazsa olmazlardan bir tanesi de beyaz eşya ve elektronik gruplardır. Siz de bu konuda çok seçici firmalarımızdansınız.
Davranıyoruz.
Önemli markalar, baş ağrıtmayacak diyelim markalar satıyorsunuz. Elektronik eşyalar satıyorsunuz. Onları tanıyalım. O konuda da hangi ürünleri ve nasıl çalışmalar olduğunu isterseniz beyaz eşya gruplarında da anlatma şansımız olsun.
Biz Ariston bayisiyiz. Ariston'un tüm ürünlerini satıyoruz.
Ariston.
İtalyan malıdır. 3 yıl garantilidir.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, dipfrizler, ankastre ürünler.
Makinesi, buzdolapları, ankastre ürünleri hepsi mevcuttur elimizde. 3 program, 4 program ve 5 program olmak üzere bulaşık makineleri var.
Evet.
4 programlı da 8 dakikalık çalışan bayanlar için böyle pratik, hemen yıkayıp Kullanabileceği 8 dakikalık kısa programlı programları var bulaşık makinesinin.
Evet.
Çamaşır makineleri 5 kilodan 10 kiloya kadar Aqualis dediğimiz özel yoğuşturmalı modelleriyle çamaşırlarınızı bembeyaz yapan özel programlara sahip bu çamaşır makineleri de mevcuttur.
Artık teknoloji sanırım yani beyaz eşya konusunda da çok fazla şeyler yaptı insanlar için. Zaman içerisinde çamaşır makineleri de çok değişti. Bulaşık makineleri gibi, buzdolapları gibi.
Tabii tabii, teknoloji hızlı ilerliyor maalesef.
Artık her geçen gün daha özel ürünler üretiliyor. Değiştirmek isteyenler veyahut da
Tabii bebek programlarına kadar var.
öyle mi?
Tabii kimyasal maddeyi arıtarak çıkartıyor. Bebeğiniz var ama deterjan attınız. O deterjanda bile bir miktar kimyasal madde var.
Evet.
Onu da arıtarak bebeğinizin tenine uygun, kimyasal olmayan temiz çamaşırlar dışarıya çıkmış oluyor.
Gayet güzel. Tabii
Sağlamlıklarını da bahsedelim isterseniz.
tabii.
Evde çocuğu olan bulaşık makinesini gördüm.
Böyle bir bulaşık makinesini gördük.
Çocuğu olan bayanların, onlar çok iyi bilirler. Çocukları mutlaka bulaşık makinesinin üstüne çıkar, buraları karıştırırlar.
Evet.
Şimdi makinamızın sağlamlığını
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
makineye basıyorum. <laughs> Sağlamlığını test ediyorum.
Yani evde gerçekten böyle şeyleri yaptığımız...
Yani çocuğu rahatlıkla çıkabilir.
Evet. Bu kadar sağlam diyorsunuz.
Firma dahi tabii tabii. Biz böyle sağlam firmalarla çalışıyoruz.
Ev yapın gerçekten
Makinaların iç kısımları doludur. Rahatlıkla çocuğu geldi vurabilir.
bu kadar sağlam olduğunu iddia edebiliyoruz.
Bu kadar sağlam.
Evet, bu bütün Ariston çeşitlerinde mi var yoksa bu yeni modellerde mi böyle bir şey var?
Tabii tabii. Ariston'un hepsi aynı şekilde.
Sattığımız bütün ürünlerde aynı diyorsunuz.
Hemen çamaşır makinesini göstereyim. Çamaşır makinesinde tek sorun nedir? Kapak düşer ya da akıtmaya başlar. Bu da makinenizin küflenmesine sebep olur.
Evet. Siz bu kadar iddialısınız yani çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı konusunda bu iddianızı göstere göstere.
Yani teknik kısımlarını da hemen söyleyeyim.
Evet.
Elektrik ve su tasarrufu hakikaten şu an A sınıf, A plus'lardayız artık.
A sınıfı zaten. Evet. Şimdi en fazla değişime uğrayan ürünlerden bir tanesi de televizyonlar. Televizyonlarda eskiden böyle çok yer kaplayan, arkası upuzun olan televizyonlar kullanıyorduk ama artık LCD'ler ve benzer emsal televizyon çeşitleri çıktı.
Büyük tüplü, evet.
Siz de bunların birçok modelini ve ekran boyutlarını insanlara sunuyorsunuz.
Ne?
Baktığımız zaman gerçekten bunların da evler için büyük bir ihtiyaç olduğunu söylemeden geçemeyiz.
Evet, maalesef teknolojiye işte ayak uydurmak zorunda kalıyoruz.
Böyle ürünlerin satışlarını herkes çok zor zanneder. Yani çok pahalıdır. Çok inanılmaz taksitlerle satılır diye derler.
Yok.
Ama programın sonundaki söyleyeceğimiz kampanya, ayrı ayrı kampanya paketlerimiz var.
Söyleyeceğim sürpriz.
Size ne kadar büyük bir destek verdiğini ev yapın, o zaman daha iyi anlayacaksınız. O bölümü sakın kaçırmayın diyelim.
Kaçırmasınlar, evet.
Bunlar hem duvarın üzeri duvara monte ediliyor hem de kendi ayaklı.
Duvara da montajı olabilir, hem de ayaklı duvar ünitelerinde de sehpa üstlerinde.
Kaç ekrandan başlıyor?
19 ekran, yani 19 inç diye geçiyor İngiliz ölçü birimine göre. Bu da 36 ekrandan başlıyor.
36 ekrandan başlıyor.
127, 140, 150 ekranlara kadar çıkıyor müşterinin, evet.
Çıkıyor. Artık bu tamamıyla insanların tercihine bağlı.
Tercihlerine bağlı.
Kimi HD, kimi Full HD.
Full HD'ler var, evet.
Hepsi farklı farklı özellik.
Bilgisayar girişli var, USB girişliler var.
Evet.
Nasıl isterse müşterinin talebine göre.
Bilgisayar dediniz. Bilgisayardan devam edelim. Siz bilgisayarda satıyorsunuz.
Casper, evet.
Casper markasını.
Casper bayisiyiz.
Bu sadece laptop mu, masaüstü falan mı?
Masaüstü, laptop, ne isterse müşteri her şey mevcuttur.
Bu da gerçekten önemli bir nokta ama tabii beyaz eşya dediğimiz zaman onların hemen akabinde küçük ev aletlerini de görmemiz gerekiyor.
Evet, çeyiz setlerimizi hemen şuradan ben göstereyim yeni evlenecek olanlara.
Küçük ev aletlerine bakalım ilk önce isterseniz.
Tamam, olur. Küçük ev aletlerimize bakalım.
Çünkü onlar yani kışın ısınmamız gerekiyor, yazın serinlememiz gerekiyor, elektrik süpürgemiz gerekiyor, ütümüz gerekiyor, tost cihazı, hepsi var sizde.
Kışın tabii çocuklarımız okula gidiyorlar. Sabahlar hemen ekmek kızartmak için, tost yapmak için.
Evet, bunlar tost cihazı, tost makinelerinin çeşitleri.
Evet, tost makinesi, tefalimiz var, Blue House var. Her markadan bulunmaktadır elimizde.
Bir bayanın en çok belki de, yani ben bayan olsaydım herhalde en çok ütü yapmaktan nefret ederdim.
Ah hayır, artık öyle değil.
Peki neden yani
Değişti şimdi. Kazanlı ütüler çıktı.
şu mu kazandı?
Evet.
Ne yapıyor? Ne özelliği var?
Hemen şuradan gösteriyorum. Eskiden böyle bastıra bastıra ütü yapardık.
Bu şimdi bu da mı kazandı?
Şimdi suyunu dolduruyoruz. Kazanlı tefalin ütüsü.
Evet.
Suyunu dolduruyoruz. Vermiş olduğu basınçla bir kere bastırdığınızda o kırışıklığı açıyorsunuz.
O kadar rahat.
Diyorsunuz bunu kullanınca tabanı özel seramik tabandır.
Bunun tabanı falan nasıldır? Evet. Yani ütüyle sıkıntısı olan, ütüsü ikide bir de sıkıntı yaşatan insan.
Kolumu ağrıtmayacak diyorlarsa buyursunlar gelsinler.
Şunlar da çok özel cihazlara benziyor.
Tabii onlar da aynı sensomatik özelliği olanlar var, sensörlü. Elinizi çektiğiniz an hemen ısıyı durduruyor anında.
Evet.
Kendi içlerini temizleme özelliği olanlar var. Yine şöyle.
Ütüler evrim değiştirmiş.
Tabii ya, o öyle olmak zorunda artık. Onlar da teknolojiye uydular.
Evet.
Yine bu şekilde özel seramik tabanlı. Şimdi bunların tencereleri dahi çıktı.
Evet.
Daha sağlam, daha sağlıklı.
Evet, gerçekten ütü konusunda sıkıntısı olanlar da böyle bir seçenekten faydalansınlar. Tabii sizin küçük ev aletleri deyince başka ürünleriniz de var. Bunlar nedir?
Bunlar katı meyve sıkacağı. Şu kış soğuk günlerde evinizde elma, havuç, kabuğu soyulmuş portakal, mandalinleri atıyorsunuz.
Evet. Elma, havuç vesaire gibi veya portakal, greyfurt.
Posalarını bir yana, meyvesini de bir yana. Öz, hakikaten böyle kendiniz ürettiğiniz çok çok pratik.
Temizlemesi falan basit midir? Bu tarz ürünlerde genellikle hani böyle, evet.
Her şey makineye girebiliyor. Hemen anında çıkartıyorsunuz, içini temizliyorsunuz, makinenin içine atın, makinede yıkayın.
Meyveyi at, suyunu iç, posayı dök.
At suyunu iç, tertemiz, sağlıklı yaşa.
O kadar güzel. Bunlar nedir? Mikser mi?
Kıyma makinalarımız, sucuk yapabiliyorsunuz.
Kıyma makinesi.
Bu sırf kıyma makinesi, bu hem mutfak robotu hem kıyma makinesi içinde.
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada. Sadece kıyma makinesi istiyorum diyorsa sucuk, sosis Onları yapabilir. Kendisi evde parça eti atar, kıymayı çıkartabilir.
Yani insanların artık evde yapabilecekleri şeylerin yani çok böyle özel şeyler kullanabiliyoruz.
Çok pratik oldu. Aynen öyle. Hı hı.
Ankastre ürünlerden bahsetmiştiniz.
Tabii.
Onlardan da biraz görme şansımız var mı?
Tabii ankastre ürünlerimiz de var. Şuradan hemen buzdolaplarını Ariston'un özel dereceli No Frost.
Şöyle üstünden bir görelim ilk önce.
Hı hı.
Yine Ariston'un Hot Paint modeli. Ne göstergesi bu? Nelere gösteriyor?
Burada koyduğunuz ürünlerin yıllık ısı değerlerini gösteriyor. Şimdi sebze reyonuna ürün koydunuz.
Evet.
Orayı soğutma sistemi ayrıdır.
Hı hı.
Et kısmına koyduğunuz, difriz kısmına koyduğunuz ürünlerin soğutma sistemi ayrıdır. Bu sistemde çalışıyor. Üfleme dediğimiz özel bir sistem vardır No Frost'larda. Şöyle içini gösterelim.
İçini de görelim.
Her katında ayrı ayrı üfleme sistemi vardır. Ayrıca ayrı üfleme sistemiyle ürünlere göre tabii sebzenizi, meyvenizi, şişeleri koyun.
Her katı ayrı ürünlere göre soğutma şansı var. Yani dolabı kapalıyken üstünden de görme şansımız var bunları.
Tabii vardır istediğiniz. O zaten oda sıcaklığına göre kendisi otomatik dış içeri soğutuyor.
Evet. Üstünden de kapatma şansına sahip olduğumuzu fark edebiliyoruz burada.
Evet, kapatabiliyorsunuz.
Evet.
İçini temizleyeceğiniz zaman eskisi gibi fişten çekme özelliğiniz yok.
Üst tarafı da No Frost bölümde.
Üst tarafı da üfleme sistemiyle çalışan, yazın hazırlayın yazlıklardan doldurun, kışın taptaze o tazelikle yiyin.
Evet. Bezelinizi, barbunyayı vesaire değil mi?
Barbunyanızı, şeftalinizi.
Böyle hanımlar yaparlar. Ankastre deyince tabii onun yanında diğer ürünleri de görelim. Bir ankastre bir fırın.
Bu ankastre Ariston'un Lux serisinden özel üretim bir fırınıdır. Hemen bu fırınımızın iç aksamını göstermek istiyorum. Yeni açıyorum sizlerin huzurunda.
Evet, ilk defa açılıyor. Yeni gelmiş bir ürün. Bu mutfak zaten yeni kuruluyor buraya.
Evet. Mutfağımız yeni. Artık mutfak üretimine de başladık.
Onu da biraz sonra paylaşacağız. Onu da biraz sonra paylaşacağız.
Hı hı.
Şunu öğrenelim.
Her kat arasında özel sistem vardır. Yani üstte börek yapıp altta balık pişirebiliyorsunuz. Kokuyu birbirine karıştırmıyor.
O kadar net.
Şimdi üstü ocak.
Üstü de tabii ocak.
Şöyle hemen gösteriyorum.
Evet. Oldukça şık. Ankastre ürünler zaten hani bir bütün oluyor.
Inox, evet, camlı ve inox.
Davlumbazıyla birlikte galiba değil mi?
Evet, şöyle de açalım.
Evet. Çok da güzel bir görüntü.
Dört gözü gazlılar var. Bir gözü elektrikli, üç gözü gazlı modellerimiz.
Evet.
Yani doğal gaz sistemli uyumludur hepsi.
Aynı ürünün tamamlayıcısı bulaşık makinesi de burada.
Bulaşık makinemiz mevcut. Bulaşık makinemiz de 5 programlı olup istediği tercihlerde var.
Onu da buradan görme şansımız var.
3, 4 ve 5 programlı.
Evet.
Üst kısmını da ayarlama sistemi vardır. Bir alt kademeye indirip üstte de tencere kullanabilir.
Deterjanını bile <laughs> veriyorsunuz galiba, firma içine koymuş.
Firma yollamış, evet.
Bu kadar net güzel.
Her şeyle tam hazır.
Şimdi siz bu mutfağı yeni kuruyorsunuz aslında. Tam biz kurulma aşamasında geldik.
Evet.
Şu anda üstü altı konulmuş ama sadece işte mermer veya mermerti üzerine montaj yapılacak.
Bunlar özel membran kapaklardan üretilmiştir.
Evet, açılıyor. Açıldığı zaman çöp tenekesi kendine kapağı kapanıyor.
Açılıyor. Açıldığı anda
Açılıyor o şekilde.
evet, otomatik sistemli. Köşede sıkıntısı olan mutfaklarda şu sistemi kullanıyoruz.
Evet.
Yine tencerelerini koyup şöyle çevirme imkanınız var.
Evet, arkadaki ürünü ön tarafa rahatlıkla uzanmaya gerek kalmadan, değil mi?
Arkadaki ürünü rahatlıkla hem köşeler güzel bir şekilde kullanılmış oluyor.
Evet.
Yine burada bakliyat dediğimiz paketli, kavanozlu, evet, onları yerleştirebilir.
Evet, ihtiyaçlarımız neyse.
Özel sürgülü sistemle.
Bunun değişik modelleri de yapılabiliyor tabii ki. Yani bu bir örnek. İşte rengi de örnek.
Renk örnek, istedikleri renkte membran, high gloss,
Evet, oldukça da çeşitleri bol.
Evet.
malzemelerden yapabiliriz. Burada görmüş olduğunuz bunlar.
Şimdi önümüzdeki günlerde size çekime geldiğimiz zaman bunun tamamlanmış şeklinde görürüz ama sevgili seyircimize bir kez daha söyleyelim. Biz gelmeden önce montajı yapılıyordu. Biz çekime girdik diye arkadaşlar ara verdi. Bunun mermeriti veya mermer işte graniti koyulacak.
Granit, evet, mermeri konulacak.
Karşı tarafları daha yeni yapılmış. Son şeklini daha gelmemiş vaziyeti. Ama bir örnek olarak gösterelim istedik seyircilerimize bunu. Sizin çok özel diye adlandırdığınız bir elektrik süpürgesiniz var. Nilpix. Değişik modellerini tanıttık ama bugün tanıtmadığımız bir modelin üzerine de gidelim. Bu da daha değişik bir elektrik süpürgesi olarak hemen gözümüze çarptı.
Çok pratik, ikisi bir arada diye geçen bir modelimiz.
İkisi bir arada mı?
Şarjlı. Önce birincisini çıkartalım. Şu kısım şarj makinesi.
Burası şarj makinesi mi?
Orası şarj makinesi. Şarjını aldıktan sonra ister bu şekilde kullanabilir müşteri. İsterse buradan çıkartarak pratik süpürge olarak da kullanabilir.
Evet, bu da yani iki amaçlı kullanma özelliğine sahip.
Her tarafını bu şekilde. İkisi bir arada diye geçiyor.
Evet.
Yeri de darsa müşterimizin koyacak yeri yoksa şu şekilde kıvırabilir, katlayabilir. Bu şekilde de kendiliğinde işiniz bitti, kendiliğinden şarj edebiliyor.
Buraya da taktığınız zaman kendiliğinden şarj oluyor. Bunun elektrik sarfiyatı da o zaman çok zayıf.
Çok çok zayıf, hem elektrikli, aynen öyle.
Yani yok denilecek az.
Ve evinizin her yerini rahatlıkla süpürebilirsiniz.
Gerçekten bu da çok özel. Nilpix'in özel cihazlarından, özel süpürgelerinden bir tanesi. Zaten Nilpix'in diğer ürünlerini attık, zıpladık üzerinde çok böyle ilgi de çekmişti.
Evet, evet. <laughs> Ay.
Tabii insanların ihtiyaçları bitmiyor. Şimdi de birazcık mutfağımıza bakalım. Tencereler, tavalar, tabii ki çatal kaşık takımları, bunlar evimizin olmazsa olmazları.
Şimdi yeni çıkan modellerimiz artık ki bunlardan tercih ediyorlar. Yine yuvarlak tabaklı isteyenler de olabiliyor.
Modelde çok fazla galiba, değil mi?
Evet, kare tabaklar tercih ediliyor. İşte konsept yine değişiyor.
Evet.
Çatal kaşık setlerimiz var, çelik. Porselen takımlarımız var. Çelik tencere setlerimiz var. Çeyiz kampanyamız var. Böylece üçlü bir arada alabiliyor.
Evet.
Tek tek alabiliyor.
Şöyle gelirsek galiba orada da çeşitlerini daha farklı bir şekilde görme şansımız var.
Yine kahvaltı setleri, takımları, porselenler, evet.
Setleri, porselenler, seramikler, değil mi?
Çay bardak.
Bardak çeşitlerine kadar buluyoruz.
Her şeyimiz mevcut. Çaydanlıklı kahvaltı setlerimiz mevcut.
Evet.
Porselen takımlarımız kare, yuvarlak olmak üzere 96 parça.
6 kişilik, 12 kişilik değişiyor herhalde, değil mi?
Hepsi 12 kişilik, 6 kişilik de temin edebiliyoruz.
Evet, gayet de güzel. Aker her mutfağa yeter demişsiniz.
Evet.
Böyle bir sloganla.
Şöyle güzel bir kahvaltı setimi göstereyim. Gençlerimiz, yeni evlenecek olanlarımız bunları tercih ediyorlar.
Evet, yani güzel.
6 kişilik servis tabağı ve kahvaltı tabağıyla olmak üzere.
Evet. Servis tabağı, kahvaltı tabağı ve fincanı hepsi birlikte.
Yumurta, çay bardakları, çaydanlığıyla tam takım bir set, bambu kaseleri, yumurta, evet.
Yumurtalıkları, çaydanlığı da var.
Reçellikleri, bambulu böyle bir setimiz de mevcuttur.
Evet. Farklı çeşitler de var.
Evet, farklı model, farklı çeşitler, farklı renklerde de alabilirler.
Daha değişik. Burada da sürahi takımları, çay takımları vesaire gibi ürünleri görme şansımız var.
Evet, su takımlarımız.
Demin geçerken bunları görmemiştik. Burada da mikrodalga fırınlarımız, Küçük fırınlarımız söz konusu.
Aspiratörlerimiz.
Küçük ev aletleri, çaydanlık çeşitlerini orada görme şansımız var.
Evet.
Ve bu tarafa doğru geldiğimiz zaman ilk önce isterseniz şu tencerelere bakalım. Çatal kaşık takımlarına bakalım.
Çatal kaşıklarımız.
Tavalarınıza bakalım. Özel bunlar.
Bunlar ayrı özel konseptler. Yine evlenmek isteyenler ya da yenilemek isteyenler için özel sunumlarda setli.
Evet. Bunlar kaçar kişilik olduğuna göre mi ayrılıyor?
12 kişilik, 12 kişiliktir.
Hepsi mi aynı?
Hepsi 12 kişiliktir. Müşterinin tercihine göre 12 kişilik sandıklarımız var.
Evet.
6 kişilik günlük kullanma istediği modeller de mevcuttur.
Şimdi buradaki tencereler, sütlükler, tavalar vesaire ne özellikleri var onların?
Tavalarımız, krep tavalarımız var.
Yani onlar...
Teflondur onlar. Krep tavalarımız var. Balık tavamız var.
Evet. Artık mutfaklarda da yenilik yapmanın sırası geldi diyenlere de tercih edilir.
Tabii tabii.
Küçük tencere setleri, büyük tencere setleri takım olarak değil mi?
Tencere setleri. Üçlü küçük setlerimiz var. Büyük maksimum setler var.
Desenlisi, sadesi.
Çaydanlıklı cezveli setlerimiz var.
Evet.
Yine şöyle döküm tencerelerimiz. Bunlar yeni çıktı artık. Şöyle içleri döküm.
İçini bir görelim şöyle, seyircilerimiz bir görsün.
Tabii.
Döküm derken ne avantajı var tencerede?
Döküm. Şimdi teflonlar çiziliyordu. Çizildiği zaman içinden de kimyasal bir madde çıkıyor.
Evet.
Bu da sağlığımız için zararlıydı. Dökümler kesinlikle çizilme yapmıyor. Sağlık için de yaptığınız yemekte.
Çok da şık bir görüntüsü var.
Evet. Bunların değişik renkleri var, boyları var.
Değişik boyları var, değil mi? Kaç parça mesela bu takım?
Bu 6-7 parça diye geçiyor kapaklarıyla beraber.
Evet.
Çorbalığı, yemekliği, pilavlığı ve tavasıyla olmak üzere.
Tavasıyla birlikte.
Hemen şuradan bir döndüreyim.
Şimdi evet. Burada da daha değişik.
Tencerelerimizi göstereyim. Yine seramik wok tavalarımız bunlar.
Bunlar nedir?
Artık güzel et sote yemekler.
Ne yaparken kullanıyor? Bu böyle.
Kızartma yapabilir, et sote yemekler yapabilir.
Evet. Şöyle rahat çevrilir değil mi?
Seramiktir bunlar da. Hemen şöyle rahat rahat güzel kavurmalar yapılabilir.
Evet. Kavurmalar mavurmalar falan değil mi? Daha küçükleri, daha büyükleri.
Tavalarımız renk renk tavalarımız. İçleri çelik.
Evet, renkler değişmiş ya. Yani her tavada fark. Ben bunu üzerinde bayağı ağır.
Yine seramiktir, bu da seramiktir. Dış kısmı da çeliktir.
Evet.
Bunlar artık yeni milenyum modeli tavalar.
Gerçekten tavalar bile çok farklılıklar sağlıyor. Bunlar da kapaklı tava.
Kapaklı tavalarımız var, tencerelerimiz var.
Takım olarak da verebiliyoruz.
Takım olarak da veriyoruz, tek tek de verebiliyoruz.
Evet.
Yine seramiktir içleri.
Şimdi siz o tarafa geçtiğiniz zaman ben sizi bu tarafa getireyim. Çünkü bu tarafta bir evin olmazsa olmazlarının bir başka şekli tekstil grubu. İşte uyku setleri, bornozlar,
Çarşaflar, nevresimler, klozet takımları.
yani küçük gibi gözüküyor ama bir evde bunlar da gerçekten ihtiyaç.
Tabii tabii ihtiyaç.
Şimdi bu saydıklarımızın hepsini buradan aldığınız zaman komple bir evi düşüyorsunuz. Yani ihtiyaçların tamamı neredeyse tamamlanıyor.
Düşüyoruz. Hepsini vermiş oluyoruz, evet.
Biraz bakalım mı?
Tabii bakalım.
Neler var mesela?
Hemen bornozlarımız var, bambu bornozlarımız var, kadifeli bornozlarımız.
Bornozlara bakalım mesela. Bambu bornozu bir görelim mesela. Bambu bornoz ne demek? Öz dileğim bu.
Bu organik ipliklerden üretiliyor. Bambu dediğimiz.
Organik ipliklerden.
Evet.
Sağlıklı olduğunu hemen söyleyebiliriz.
Sağlıklı.
Şöyle koyalım.
İçinde herhangi bir kimyasal madde bulunmuyor.
Evet.
Çok yumuşak. Her zaman bu şekilde bu yumuşaklığını koruyor.
Gerçekten renk olarak da çok şık ama daha değişik renklerde isteyenler.
Çok renk renk ve tercihleri var.
Tek bornozlarımız da var.
Banyo havlusu da içindedir.
Bornozu ve baş havlusu ile beraber tam bir set olarak veriyoruz.
Her şeyle takım.
Yine banyo havlularımız var, hamam setlerimiz var.
Evet, daha küçük parça olarak mesela.
Çocuklar için olanlar var. Plaj havlularımız var. Şimdi kış, herkes çocukları yüzmeye gidiyor. Yüzme için güzel havlularımız mevcut.
Evet. Şimdi al yaza doğru hazır olsun.
Yazın da kullansınlar.
Yazın pahalanmadan.
Evet.
Bunlar uyku seti.
Uyku setlerimiz hemen şöyle göstereyim uyku seti.
İki kişilik herhalde, değil mi?
İki kişilik, evet.
Tek kişilikleri de var mı?
Tek kişiliği de var, çift kişiliği de var. 4 yastıklı, yorganı ile beraber, çarşafı farbesiyle beraber çok güzel, sık dokunuşlu.
Evet. Yani model olarak, renk olarak, seçenek olarak da
Şöyle fanatikler için var. Düşünürlerse fanatiklerimiz.
evet.
Beşiktaşlı, Galatasaraylı,
Fenerbahçeli, Trabzonsporlu, Eskişehirsporlu her takımdan bulma şansımız var.
Fenerbahçeli, <laughs> evet, Eskişehirsporlu. Hemen şöyle kızlarımız için olanı da göstereyim.
Bu nedir?
Hello Kitty'ler. Bunlar evet.
Hello Kitty'ler. Bu da çocuklarımız için diyelim.
Hı hı.
Seçeneklerin diğerlerini görmek için de seyircilerimizi buraya bekleyelim. Tekstil grubunda aslında çok daha fazla ürünler var ama tabii ki onları da şöyle yüzeysel olarak seyircilerimizde.
Çeşit çok. Hemen şöyle bir pamuklu battaniye gösterebilirim. Kış sezonundayız.
Kış.
Hemen böyle ister ister yatak örtüsü olarak kullanabilirler.
Aa, püsküllü falan.
Bu tek kişiliğidir. Yatak örtüsü olarak kullanır ya da televizyon seyrederken alır sıcacık güzel bir sinema keyfi yapabilir.
Evet, üstüne şöyle, değil mi? Vallahi şöyle yapar herhalde.
<laughs>
<laughs> Soğuksa o şekilde kullanma şansına sahip olabilir.
Soğuksa. Evet, yatak örtüsü olarak kullanır. Çift kişilik, tek kişilik hepsi mevcuttur.
Evet. Şimdi tabii tekstil grubundan yavaş yavaş şöyle göstermediğimiz bir şey daha gösterelim. Bu da banyolarımızda çok şık görüntüler sağlayan ve ihtiyaç olan klozet takımı.
Klozet takımlarımız. Evet, üçlü parçadan oluşuyor.
Çeşitleri farklı.
Özel yine bunlar da tay tüyünden olmak üzere.
Evet.
Derili modelleri de var.
Çok değişik derisi var. Tüylü tüylü olanı var, değil mi?
Evet, şöyle derili modelimiz de var.
Bunların yerde kayma özelliği, yani kaymama özelliğine sahip.
Yoktur. Kayma özelliği yoktur. Evet, yıkanabilir.
Evet.